1500'e yakın pediatri uzmanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir araya geldi. Uluslararası Pediatri Kurumu Dış İlişkiler Direktörü Kerem Hasanoğlu, KKTC'nin tanınırlığının artması gerektiğini söyledi ve o toplantının Kıbrıs için önemini anlattı.
Kosova'dan, Azerbaycan'dan ve Avrupa'dan farklı ülkelerden yine katılımcılar da oldu. Biz bu konuya özellikle hassasiyet gösteriyoruz. Çünkü son dönem malumunuz hem Türkiye'nin hem Kıbrıs'ın üzerine gelinen bir konu var ortada. Ve bu anlamda çocuk hekimleri de bu konuya sahip çıkmak, Kıbrıs'ın yanında olduğunu belirtmek için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduğunu belirtmek için burada toplantıyı düzenlediler.
Uluslararası kuruluşlardan temsilciler, farklı ülkelerden 1500'e yakın uzman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çocuk sağlığı için bir araya geldi. Uluslararası Pediatri Kurumu Dış İlişkiler Direktörü Kerem Hasanoğlu toplantının önemine dikkat çekti.
Kıbrıs'a biz de elimizden geldiği kadar uluslararası alanda yardımcı olmak için 2 gündür Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la toplantılarımız oldu. Kıbrıs'ın tanınırlığının artması gerektiğini düşünüyoruz ve ümit ediyoruz ki yakın zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti birçok ülke tarafından tanınmaya başlanacaktır.
66. Milli Pediatri Kongresi açılışına KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, KKTC Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra, Uluslararası Pediatri Kurum Başkanı Enver Hasanoğlu da katıldı. Tatar toplantının önemine vurgu yaptı, duygulu anlar yaşandı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde böylesine önemli bir toplantının düzenlenmesinde emeği geçenleri yürekten kutluyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için böyle bir toplantının önemini sizlerle paylaşıyorum.
Toplantıda 1500'e yakın doktor, akademisyen ve uzman çocuk sağlığı konularını tartıştı, yeni politikaları ele aldı. Koronavirüs salgınına dair alınan önlemler konuşuldu.